Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Müslüme. Bugün kavanozumdaki etiketleri kimyasal kullanmadan nasıl çıkardığımı göstereceğim. Videomu faydalı bulursanız beğen butonuna basmayı, ayrıyeten kanalıma abone olmayı unutmayın. Kıymetli yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. İlk olarak kavanozlarımı derin bir kaba alıyorum. Sıcak suyumu hazırlıyorum. Kaynattığım suyumu kavanozların üzerine boşaltıyorum. Ardından da üzerini güzelce streçleyeceğim ki sıcak buharı hemen yayılmasın ve soğumasın, biraz daha uzun kalsın diye. Streçledikten sonra ben bir gece bekletiyorum. Sabahleyin ise çok rahatlıkla soyulabiliyor. Gece bekletemem, ben kavanozlarımı hızlı bir şekilde kullanmam gerek derseniz kavanozları sıcak suyla kaynatabilirsiniz. Fakat 15-20 dakika kaynatmanız yeterli olacaktır. Daha uzun süre kaynatırsanız kavanozlarda çatlama olabilir. Dediğim gibi tencerede 15-20 dakika kaynatır. Suyunuz soğuduktan sonra da soyabilirsiniz. Ben bir gece beklettim. Streçimi çıkardım. Gördüğünüz gibi etiketler hemen elime gelmeye başladı. Çok rahat bir şekilde soyuluyor. Bu kavanozumun bir tanesi tertemiz bir şekilde soydum. Bunda ise bir tarafında yapışkanlar kaldı. Bu tarz kavanozlarda ise bebe yağı kullanabilirsiniz. Bu yöntem %90 oranında temizliyor arkadaşlar. Dediğim gibi çok nadir bu şekilde yapışkanlar kalabilir. Bunun için de bebek yağı kullanabilirsiniz. Bebek yağını bir pamuğun üzerine birazcık aldım. Ovaladığımda hemen çıkıyor. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, ayrıyeten kanalıma abone olmayı unutmayın. Kıymetli yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.